Cildimizi pırıl pırıl, lekesiz ve çok şey mi istiyorum? Porselen gibi gösteren bir şey.
Evet, porselen gibi gözüksün istiyor. Bütün hanımlar istiyor. Genç kızlar, yaşlısı, genci istiyor ama bunun için bir şey yapıyor mu?
Hepimiz istiyoruz.
Yapmıyor. Kremler çok pahalı diyorlar. Katılıyorum, herkesin bütçesi uymayabilir ama çok ucuz malzemeyle muhteşem bir tarif vereceğim şimdi size. Bunun için ne gerekiyor? Kil, doğal kil, bütün aktarlardan bulabilirsiniz. Mısır unu, Karadeniz'de çoktur, paketlerde de satılıyor. Hakiki mısır unu ve herhangi bir nemlendirici. Bu çok güzel bir maske.
Bu kadarcık mı?
Cildinizi porselen gibi yapacak bir maske. Evet.
Kil, mısır unu ve normal kullandığınız nemlendirici. Peki nasıl yapacağız?
Nemlendirici yoksa Hindistan cevizi yağı kullanabilirsiniz. Badem sütü kullanabilirsiniz. Şöyle birazcık sıktım.
Ay sen de topuklu giymeyince, ben de topuklu olunca <laughs> kendimi çok bir böyle iri yarı hissettim.
Değil mi? Ben <laughs> olsun. Ay benim boyumun kısalığı ortaya çıktı iyice. Bak.
Ben ne yapayım, bu ayakkabılarla 1.85 oluyorum.
Aa, işte düşünün yani.
Sorma. Ama yani güzel görünmek adına giyiyoruz.
Kesinlikle öyle. Çok yakışıyor ve çok zarif duruyor.
Sağ ol kuzum.
Ben biraz böyle topuksuz erkek çocuğu gibi oluyorum ama olsun.
Sen rahatsın, boş ver, bir şey olmaz. Gayet güzel görünüyor.
Mısır unu koyuyorum bir kaşık da.
Ne kadar ne kadar?
Bir kaşık.
Bir kaşık kil, bir kaşık mısır unu koyduk ve
Evet. Birazcık da kremimden koydum. Hepsini karıştırıyorum.
peki
Çok azıcık zeytinyağıyla ilave edebilirsiniz. Ya da çok azıcık, benim cildim zaten yağlı, ekstra herhangi bir bitkisel yağ kullanmak istemiyorum diyorsanız çok azıcık su. Amaç bunu sürülebilir kıvama getirmek. Evet. Sürülebilir kıvama geldikten sonra bütün yüzünüze sürüyorsunuz bunu. Yaklaşık bir yarım saat yüzünüzde bekletiyorsunuz. Sonra minik dairesel hareketlerle peeling yaparak ki orada mısır ununun zaten pütürlü dokusu o peelingi yapacaktır sizin için. Sonrasında yüzünüzü yıkıyorsunuz. Bir de gül suyundan şöyle bir pamukla sildiğinizde porselen gibi cildiniz olacak. Malzeme neydi? Mısır unu, kil, doğal kil koyduk içine.
Mısır unu, kil.
Birazcık da kullandığınız nemlendirici. Azıcık suyla da sürülebilir kıvama getirdik. İşte porselen gibi cilde sahip olmanın püf noktası bu kadar kolay.
Vallahi enteresan bir şey oldu bu. Şöyle göstereyim. Yarım saat ciltte tutuyoruz. Peki bunu herkes kullanabilir mi?
Herkes kullanabilir çünkü cilde zarar verecek herhangi bir şey yok içinde. Şöyle de sürüyorum. O bak mısır unları böyle pütür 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 yüzünüzdeki bütün ölü hücreleri komple temizliyor.
Sanki
Siyah noktaların o siyah kısımlarını komple alıp götürüyor.
hem peeling için hem bakım ve onarım için.
Evet. Kesinlikle öyle.
Süper. Peki sivilcesi olanlar yapabilir mi?
Sivilcesi olanlar da yapabilir ama
Yüzü hassas olup kızaran.
bütün her cilt tipi bunu yapabilir ama sivilcesi olanlar, akneli sivilcesi varsa bundan iyice ovup o akneyi dışarı boşaltıp yaymasın yüzüne, sivilceleri daha çok çoğalır. Akneli büyük sivilcelerin etrafını şöyle parmağından dolansın. Sivilcenin üstünü ovmasın bundan.
Çok da kolaymış. Peki.
Çok da ucuz.
Şimdi.